Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi taş motorlarındaki bu dişlinin yıprandığı ve eskidiği zamanlar oluyor. Bu dişlinin nasıl çıkartılacağı hakkında yorumlar geldi. Bunu şimdi cevaplayacağız. Bu dişli buradan nasıl çıkacak? Onu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bu dişlinin biliyorsunuz çıkacak bir pozisyonu yok. Nasıl çıkacağını hep beraber göreceğiz. Şimdi bu dişli bu mile sıkı geçme. Sıkı geçme olduğu için şalamayla tavlayıp o şekilde çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi mengeneye bağlıyoruz bu taraftan. Bu şekilde bağlıyoruz. Sonra tavlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan çıkarttık.
Dişlimiz burada. Sonra bunu soğutacağız. Durdur şimdi. Evet arkadaşlar, dişli ısındığı için mil de ısındı. Mil sıcak olduğu için rulmandan çıkmaz. Bunu rulmandan nasıl çıkaracağız onu göstereceğiz şimdi. Rulmanı da dağınıksa eğer rulmanı değiştirmek için buraya takıyoruz ama sıkmıyoruz mengeneyi. Boşta kalıyor. Buradan milden vuruyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi milde çıkmış oluyor. Burada pulu var, mesafe pulu. Bu mili değiştirecekseniz mili değiştirirsiniz. Dişliyi değiştirecekseniz dişliyi değiştirirsiniz. Rulmanı değiştirecekseniz rulmanı da buradan vurunca çıkıyor arkadaşlar. Kolay. Rulmanı çıkartmayacağım şimdi. Şimdi nasıl takılacağını göstereceğim arkadaşlar. Bunu yine bu şekilde çakacağız buraya. Sarıyla vurursak kafa bozulmamış olur. Gördüğünüz gibi mili taktık. Şimdi burayı mengeneye bağlayacağız şuradan. Mengeneye bağlayacağız. Biraz sıkacağız. Sonra dişlimizi, yeni dişli takacaksak dişliyi tavlayacağız arkadaşlar. Dişliyi tavlıyoruz. Sıvı geçme olduğu için tavlanınca genleşme oluyor biliyorsunuz. En az yüz derece tavlamamız lazım. Dur dur dur. Evet arkadaşlar, tavladıktan sonra yanmaz eldivenle yerine takacağız. Görüyorsunuz rahatça geçti. Bu şekilde. Ondan sonra soğutacağız arkadaşlar. Ben bunu soğutup geleyim. Dur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dişlimizi söküp taktık. Bu şekilde sonra yerine montaj yapacağız. Aynı söktüğümüz gibi yerine takacağız arkadaşlar. Bunu zaten herkes biliyor. Bu şekilde işimiz bitmiş olacak. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olun. Teşekkür ederim. İyi günler.